Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Dünkü dersimiz mudarebe hakkındaydı. Mudarebe nedir? Bir adam sermaye ortaya koyuyor, diğeri de onu çalıştıracak. Ve ikisi de ortak olurlardı. Bir de mudarebenin şartları nelerdir? Bugünkü dersimizin konusu mudarebenin şartları nelerdir? Onu hep beraber öğreneceğiz. Buna ilgili Efendimiz hadisi. Ve an Hakim bin Hizam radıyallahu anhu ennehu kâne yeşteritu ala'r-raculi İzâ a'tâhum mâlen muqaradeten en lâ tec'ale mâli fî kebidin ratbetin ve lâ tahmilehu fî bahrin ve lâ tenzile bihi fî batni mesilin fe in fealte şey'en min zâlike fekad daminte mâli. Ravahu Darukutni ve ricalu sikat. Hakim bin Hizam Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Evet, birisine mudarebe olarak mal verdiğimde şu şartları koşardım. Malımı canlı hayvana yatırmayacaksın. Denizde taşımayacak, taşı, taşıya, taşıya, denizde taşımayacaksın ve sel vadisine indirmeyeceksin. Bunlardan birini yaparsan malım evet telef olursa, zarar gelirse onun damini sensin. Yani mesulü sensin, ben değilim. Yani mal ortaya koyan bir adam, mal alan adam, yani malı kullanan adama bu şartları koşabilir. Ve kâle Malik fil Muvatta anil Ala bin Abdurrahman bin Yakub an abihi an ceddihi ennehu amile fi mali Osman ala, ala enne ribha beynehuma ve huve mevkufun sahihun. İmam Malik Muvatta'da Ala bin Abdurrahman ve Yakup'tan babası dedesi yoluyla işitmiş olduğunu şöyle nakletmiştir. Dedem Hazreti Osman'ın malında karı yarı yarıya şart olarak, olarak olmak şartıyla ticaret yaptığını söylemiştir. Yani ben mal koyuyorum, Ali'ye diyorum ki sen bu malı çalıştır. Ali de bana bu şartı koşabilir. Der ki bakın ben sen bu malı alırım, çalıştırırım ama karı yarı yarıyadır. Yarı benim, yarı senin. Bu da nedir? Sahihtir. Hadisten çıkarılan hükümler. Bir, evet, mukarada veya kırat veya mudaraba hepsi aynı manadadır. Yani biri sermaye koyar, biri çalıştırır. Denen ortaklığın meşru olması, yani bu ortaklık caizdir, meşrudur. Bu konuda sahabeden birçok rivayet vardır. Hatta şöyle denilmiş, bunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı asırlarda varlığı kesindir ve Resul-i Ekrem Aleyhisselam da onu reddetmemiştir. Yani bunlar Efendimiz döneminde olmuştur. Efendimiz buna yasak koymamıştır. Böyle olmasaydı caiz olmazdı. Eğer Efendimiz eğer buna yani sesini çıkarmadığı için bu caizdir. Siyer'de Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın malı ile ticaret yaptığını meşhur, meşhurdur. Sen bu malı götür. Evet, mal Hatice annemize aittir. A yüzde yirmi beş kar, yüzde otuz kar veya yüzde elli kar. Daha önce Hatice annemiz yüzde yirmi beş kara veriyordu. Efendimiz Selam en sona giderken evet Efendimiz Selam'a yüzde elli kar senindir demiştim. Evet, ikinci olarak da dinin hükümlerine uygun olmak şartıyla mudaraba akdine şartlar koymak caizdir ve bunlara uyulması lazımdır. Bu hususta ayet-i kerime ey iman edenler akitlere bağlı kalın ayeti ve Müslümanlar şartlarına bağlıdırlar. Hadisi gibi birçok delil vardır. Mesela Hakim bin Hizam'ın şartları gibi şartların geçerli oluşunda kesinlikle bütün ulema ittifak etmiştir. Üçüncü, üçüncü şart olarak yine hakimin hadisinde görüldüğü gibi parayı çalıştıran mal sahibinin şartlarına uymaz ve zarar ederse alimlerin ittifakıyla zararı öder. Kim? Şarta uymadığı için zarar ona aittir. Dört. Şartlara uymamakla beraber kar ederse adam mal sahibinin şartına uymadı ama buna rağmen yine kar etse İmam-ı Azam'a göre kardan alır. İmam Hanbel'e göre karın tamamı sermaye sahibinindir. Çalıştırana ücret de yoktur. İmam-ı Şafii Malik'e göre akitteki anlaşma gereği kardan hissesini alır, ötesi mal sahibine aittir. Ne güzeldir müçtehitlerin içtihadı. Allah hepsinden razı olsun. Müçtehitleri içtihadı üzerine hepimize böyle salih ve güzel ameller nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.